Muhteşem Yüzyıl dizisi müze haline getirildi. Muhteşem Süleyman Halit Ergenç kendi heykelinin yanında öz çekim yaptı. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Efsane dizi Muhteşem Yüzyıl'ın Kanuni Sultan Süleyman'ı Halit Ergenç'in canlandırdığı karakterin balmumundan heykeli yapıldı. Muhteşem Yüzyıl setinin müzeye dönüştürülmesi sadece Halit Ergenç'i de değil tüm oyuncuları heyecanlandırdı. Neredeyse ekip tam kadro oradaydı.
Henüz kimse görmediği için tabii adam akıllı bir eleştiri bilmiyorum, gelmedi ama çıkan haberlere herhalde bilmiyorum, tepki iyidir.
Haberleri gördüler gazetede.
Ben bugün çok yoğundum, çok koşturdum. Pek fazla takip edemedim ama pek çok yerde sizin sayenizde çıktığını biliyorum. Sağ olun, çok teşekkürler.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Öncelikle gurur verici bir şey. İlk defa Türkiye'de bir dizinin oyuncuların heykelleri yapılıyor.
Evet, kesinlikle gurur verici ama zaten bu hani başından beri bizim için hep gurur verici oldu bu proje. 50 ülkeye satılmasının dışında ilk defa böyle bir şeyin yapılmış olması Türkiye'de bizim için her zaman gurur vericiydi. Ve proje bitti ama devam ediyor gördüğünüz gibi işte şimdi.
Eşinizi ya da çocuklarınızı gezdirme imkanınız olacak mı? Getirecek misiniz? Bugün size eşlik etmemiş ama.
Evet ya, bugün ben çok kısa, yani sadece bunun için geldim, yarın tekrar döneceğim. Ama kesinlikle görecek tabii canım. Ne zaman bilmiyorum ama kesinlikle getirip gezdireceğim.
Vallahi çok heyecanlıyım. Üzerinden biteli 6 ay geçti. Şimdi tekrar hem kendimizi hem yaptığımız işi görüyor olmak biraz heyecan verici.
Çok heyecanlıyız. Süreci takip ettik. Hani yapan arkadaşlarımız tarafından tabii ki. Ben de hiç görmedim. Sadece birkaç fotoğraf gördüm. Çok heyecanlı. Şu an bekliyorum nasıl olacak.
Peki en çok hangi şeyi merak ediyorsunuz? Yani hangi parçayı mı diyelim? Hangi Değil mi?
Ya aslında bir hani Muhteşem Yüzyıl aslında bir bütün işi. Yani bunu hepimiz gördük, gözlemledik. O yüzden bir bütünü merak ediyorum aslında. Nasıl olduğunu, hani odalar nasıl olduğu, bir de anlatılan kulağımda duyduğum kadarıyla biliyorum birkaç bir şey. Onları canlı gözle görmeyi dört gözle bekliyorum.
Böyle bir sergi açılışına ev sahipliği yaptığımız için çok mutluyuz. İnşallah faydalı olur. Çok acayip bir şey orada bizim heykellerimizi görmek. Bayağı heyecanlandım.
Çok güzel, çok keyifli tabii, çok heyecan verici. Gezdik, gördük, gayet keyifli. Yani şimdi böyle çok dünyaca böyle hani ses getirmiş bir projenin içinde olmak ve hani şimdi böyle hani setteki bütün anları görmek, yaşamak, kostümleri, dekorları, heykelleri gayet keyifli.
Vallahi çok acayipti. Ben bu kadar gerçekçi beklemiyordum. Özellikle ifadeler birebir aynıydı. Tabii kendi heykelim daha çıkmadı. Onu ben merakla bekliyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum.
Onunla selfie çekmeyi <laughs> bekliyorum merak.
Müzenin sürprizi de Cem Yılmaz'dı.
Henüz izlemedik. İzledikten sonra, müzeyi gezdikten sonra fikrimi söylerim tabii. Ama fikir olarak çok güzel bir fikir.
Halit Bey'in resimlerini gördünüz mü efendim, fotoğraflarını gazetede?
Hayır, daha yapılmış eserleri görmedim, hayır. Ama çok ustalıklı bir şey olduğunu duydum arkadaşlarımdan.
Türkiye'de ilk defa biz böyle bir şey görüyoruz. Bir
Evet, dizi de o kıymetli bir şeydi.
dizi müdahale.
Ama oradaki bu kadar güçlü oyuncu kadrosunu da pek sık görmüyoruz işlerde. Hepsi bir aradaydı yani.
Bundan sonra devamı gelir mi? Sizin
Bilmiyorum, bir seyirci olarak biz de heyecanla bekleriz böyle şeyleri. Ben
Siz yapar mısınız mesela bir projenizi böyle müze haline getirir misiniz?
İnşallah, neden olmasın.
Ya da bir dizi projesinde görebilecek miyiz Cem Bey'i?
Dizi projesinde yok, ben televizyon yapmıyorum.